İsrail subayları görüldü. Nerede görüldü? Onu da söyleyelim. Ee, ileride Laskiye, Laskiye diyorum. Ee, Haseke taraflarında.
E, görüldüğü yerde gereği yapılmamış mı?
Haseke taraflarında İsrail subayları.
Haseki tarafından
Aynı şeyi düşündük abi.
Değil mi?
en
Ama P K K üniformasıyla görüldü.
E, tam daha meşru işte.
Daha güzel.
İşte yani.
Diyor daha meşru değil aslında. Aynı.
Dolayısıyla sanki bir prova A B D subayları, mesela siz A B D subayısınız, ben ne diyelim ona, hocam kimi yapalım bilmiyorum.
Aynı meşruiyet aynı. Hocam yani. Tamam tamam. Kabul kabul tamam.
Yani, yani böyle bir şimdi karşı karşıya geliyoruz. Diyoruz ki ben de işte malum aşağıdaki o terörist devlet var ya, işte sen diyorsun ki ben de bu kadar işte on bin P K K'lı var.
Siz kimsiniz? Ben he.
Deir Zor'da görevli, görevli Ömer Barajı şeyini koruyorlar, rafinerisini. İşte bizim şurada on sekiz tane üssümüz var. Onları koruyor. Devir teslim yapıyorsunuz. Dosyayı bana veriyorsunuz. İsimleri, aldığı maaşlar, gördüğü eğitimler, yaş, cinsiyet, şu bu falan. Demografik tüm verilerin olduğu bir dosya. Ben alıyorum. Seni uğurluyorum. Seni yerine ben geçiyorum. Anlaşılsın diye tane tane söylüyorum. Ben on bin kişilik bana düşen P K K grubunu yönetmeye, yönlendirmeye, sevk ve planlamaya başlıyorum.
Ha.
Ne yaparım ben biliyor musunuz? Netanyahu'dan gelecek olan emirlere artık bakarım. Trump'tan ya da Biden'dan değil. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi burada durdu ya, ateşkes yapıldı aşağıda, Beyrut'ta. Onu da söyledik değil mi? Hatırlayın yine. Beyrut'ta bir ateşkes olacak, bir toplantı olacak falan diye oldu. Niye oldu bu toplantı? Niye oldu bu geçici ateşkes? altmış gün süreli bir ateşkes bu.
sürede.
Kalıcı değil, geçici. Netanyahu dedi ki ben bu süreyi, süreye ihtiyacım vardı dedi. Kendi kamuoyuna sesleniyor ama herkese açık. Neden? Sıklet merkezimi İran'a vereceğim. Hizbullah'ı da kastediyor. Ordumu yeniden donatacağım. Tekrar bir şekilde eksikleri tamamlayacağım. Seferberlik ilan edeceğim vesaire gibi şeyler söyledi.
E sonra Suriye'ye mi gelecek?
Aynı gün ne oldu? Aynı gün ne oldu? Biden altı yüz seksen milyon dolarlık mühimmat paketini imzaladı.
Mühimmat paketi açıklandı.
Aynı gün. Bu şu demektir. Kaç günde gelir oradan buraya? Mühimmat gemilerle bir hafta.
Bir haftada.
Ha, bir hafta geldi. Bir hafta dağıtımı yapıldı. E, gitti on beş gün. Bir on beş günde bunların eğitimi falan yapıldı. Çünkü içlerinde bir takım füze sistemleri de var. Bir ay geçti. Bir ayda personel eksikliğini tamamladı. Bütünleme sistemini ortaya koydu. Bitti mi ateşkes?
Bitti.
Bitti.
Ne yapacak?
Hangi tarihte bitiyor? Ocak yirmi
Ocak yirmi,
Trump başkan oluyor.
bir,
yirmi beş, yirmi birden sonra yirmi yedisinde bitiyor.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gibi bitiyor.
yirmi yedi.
Yani üç günde nefes alsın Trump biraz. Ha, ne olacak o saatten itibaren? Şimdi biz ateşkes oldu. Çok mutlu olduk, sevindik. Tamam, hakikaten sevindik. Türkiye de bunu destekledi. Hamas da destekledi. Ama iki ay sonra yeniden bu bölgede toparlanan İsrail katil ordusu kaldığı yerden devam edecek. Bu arada ne yapmış olacak biliyor musunuz?
Litani Nehri'nin güneyindeki bütün Hizbullah üslerini yok etmiş olacak. Niye? Çünkü maddelerden bir tanesi diyor ki Litani'nin güneyinde bulunan tüm karargah görüntülü Hizbullah tarafından kullanılan aileler dahil yıkılacak, yenisi yapılmayacak diyor. Boşalttı mı Litani Nehri'nin güneyini? Şimdi Hizbullah nereye sıkıştı? Kuzeye, Dah, Dahiye'ye, Belfast'a ve yukarıdaki Beka'ya. Şimdi oralara kümelendi. Litani Nehri'ni zaten çok istiyordu almak güneyini. iki bin altıda aldı, geri çekildi. Şimdi o bölgede bir askersizleştirilmiş, silahsızlandırılmış bölge. Bir de buraya zayıf bir orduyu koydu Lübnan ordusunu, on bin kişilik. Ne oldu şimdi? Güdümlü bir Lübnan ordusunun e, kontrolünde bir bölgeyi elde etmiş oldu savaşmadan. Ben böyle bakıyorum mesela. Netanyahu çok rasyonel bir adam değil. Attığı imzanın altında hep mutlaka bir sonraki aşama var. Ve o aşamada hep katliam. Hep ilerleme. Nihayetinde eğer bu ne olursa gelip burada işte oradan başlayacaklar. yüz kırk bin kişilik P K K gücünü işte katil sürüsünün başına İsrail subayları geçecek. Hepsinin başında da bir tane İsrailli general durur. Neticede bu P K K'yı bir şekilde e, kullanırlar. Hangi yönde? İsrail ordusunun istediği yönde ve Netanyahu'nun planları yönde.
Peki Öcalan bu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.